Baba bizi nereye götürsün bugün?
At çiftliğine.
At çiftliğine mi gidelim?
Evet.
Sen balıklara gitmek istiyordun, vaz mı geçtin?
Hı hı.
Atları mı görmek istiyorsun sen?
Hı hı.
Atlar çok güzel değil mi?
Evet anne.
Balıklar da çok güzel. Hepsi çok güzel. Hangisine gidelim?
Balıka.
Balika. Az önce atlara diyordun kız. Sen karar veremedin mi yoksa?
Hı.
Hı? Karar verdin mi?
Yok kral anne.
<laughs> Nereye gidiyoruz?
Ata gidiyoruz anne.
Ata mı gidiyoruz? Sen ata mı bineceksin?
Evet anne.
Hıçkırık mı tuttu seni?
Hı hı.
Linoşko, atlar çok güzel değil mi? Lina. <laughs> Atlar mı güzel, balıklar mı daha güzel?
Hatta çok güzel.
<laughs> Atlar daha mı çok güzel?
Evet anne.
Uykun mu geldi?
Hı hı.
Uyuma ama, tamam mı?
Tamam.
Sen babaya sordun mu hangi renk atlar varmış?
Baban geldi. Yektalat var mı?
Kızım kahverengi var.
Kahverengi mi var?
Evet, siyah var.
Siyah mı var?
Evet, e, beyaz var.
Beyaz mı var?
Evet, açık kahverengi var.
Aa, açık kahverengi var.
Evet, koyu kahverengi var.
Green. Au. Anne bak.
Kim var orada?
Yine kuş var.
Göster bakalım.
Ay.
Aa, şarjım bitti değil mi?
Evet anne.
Lina, biz bebekken sen atları görmüştün, hatırlıyor musun?
Anne biz bebekten atları giymiştim ben.
Evet. Bir daha biz...
Ben bebekten, ben bebekten, ben ay.
Çıkarma ayakkabını, çıkarma aşkım. İneceğiz, ineceğiz birazdan.
Anne ben ben bir çattım sadece.
Aa, tamam aşkım. Biz bebekken e, gitmiştik at çiftliğine, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum anne.
At sana ne yapmıştı o zaman?
Hı?
At seni çok sevmişti değil mi?
At beni istemedi. Değil mi anne?
<laughs> Hiç sevmedi mi? Çok sevmişti seni ama.
At beni istemedi anne, değil mi anne?
At seni çok sevmişti, ben hatırlıyorum.
Hadi izle bakayım güzel kızım. Kocaman at gördün mü?
Ama baba, ama buna binemeyiz.
Neden binemeyiz? O kocaman değil mi?
Evet anne.
Ama çok güzeldi, gördün mü? Lina, küçük ata binecek misin?
Hı hı.
Hadi gel küçük ata da bakalım o zaman. Hadi gidelim. Linoş, beyaz da geldi bak. Gel.
Gel beyazına da verelim gel. Al sen ver.
Aferin sana.
Gel.
Gel kızım gel. Gel kızım, baba seni tutacak gel. Korkma, baba seni koruyacak gel. Ben seni koruyacağım. Ben seni koruyacağım. Gel, gel kızımı koruyacağım. Hadi artık hadi. Hadi artık.
Ay çok güzel.
Sevebilir miyim?
Gel, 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 gel. Al bunu bir al.
Aferin sana Linoş.
Sevebilir miyim?
Bunu ver al. Al bunu ver.
Kahverengi ata veriyorsun değil mi Linoş?
Evet. Hadi git biraz daha getir. Atlara ot verelim.
Biraz da beyaz ata getir, tamam mı?
Koş biraz da beyaz ata getir. Koş.
Biraz daha.
Al şuna ver. Bak bak. Bak bak.
Ay beyaz at çok güzel Lina.
Bıdı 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 bıdı.
Bak çok güzel, baba seviyor, gördün mü?
Bak çok tatlı. Bak bak.
Hayvan yiyorlar.
Çok tatlı gördün mü? Hadi ona at, ot alıp gelelim. Koş. Ata ot al gel.
Bak kardeş de veriyor, gördün mü?
Baba gel sen de.
Tamam ben de geliyorum hadi.
Lina kardeş de veriyor, hiç korkmuyor, gördün mü?
Ben de tek başıma böyle.
Al. Hadi gel beraber el ele tutuşalım.
Hangisine vereceksin?
Ben kızımı koruyacağım. Kızımı koruyacağım ben.
Yok, koruyacak bir şey yok ki babası, çok tatlılar bak. Gel Linoş gel.
Kendim tek başıma. Gel.
Linoş bembeyaz, şuna bak Linoş. Gördün mü? Gördün mü?
İki tane.
İki tane mi var?